Birlikte Avrupa'yı Keşfedelim online eğitim serilerine hoş geldiniz. Bugün gezeceğimiz ülke İspanya. İspanya'nın başkenti Madrid'dir. İspanya'da İspanyolca konuşulur. İspanya'nın yöresel yemekleri arasında tapas adı verilen küçük küçük çeşitli mezeler vardır. Aynı zamanda paellası ve krem karameli de çok ünlüdür. İspanya'da gezilip görülmeye değer yerler arasında Alhambra bahçelerini, ilginç mimarisiyle Guggenheim Müzesi'ni, Parc de Güell Parkı'nı ve Toledo Eski Şehir Merkezi'ni sayabiliriz. İspanya'nın yerel hayvanları vaşaklar, porsuklar ve yaban domuzlarıdır. Şimdi bir de dilerseniz bu ülkede gezerken ihtiyaç duyacağımız birkaç pratik kelime öğrenelim. Merhaba,
Hola, hola.
teşekkürler.
Gracias, gracias.
Benim adım.
Me llamo. Me llamo.
Bir başka Avrupa seyahatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.